Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yazılım mühendisliği. Dilerseniz başlayalım. Yazılım mühendisliği nedir? Yazılım mühendisliği, yazılım geliştirme ile ilgilenen bilim dalıdır. Yazılım mühendisliği tanımı ilk olarak 1968 yılında gerçekleştirilen NATO toplantısında Almanya'da gündeme gelmiştir. Yazılım mühendisi ne yapar? Yazılım mühendisleri yazılımları kullanacak kişilerle etkileşim kurarak onların ihtiyaçlarını anlamaya ve analiz etmeye çalışır. Analizler sonucunda en doğru uygulamayı tespit ederek öncelikle yazılımın omurgasını planlar. Planlanan yazılımın kodlama aşamasında programcılar ile beraber çalışır. Yazılım tamamlanıp kullanıcıya sunulduktan sonra gerekli eğitimler ve kullanım sırasında oluşabilecek sorunlarla ilgilenir. Yazılım mühendisi nerede çalışır? Yazılım mühendisliği bölümü mezunları bilgisayar sistemlerinin kullanıldığı, geliştirildiği her sektörde çalışabilirler. Bankacılık, telekomünikasyon, otomotiv, hastane ve benzeri sektörler bir yazılım mühendisinin çalışabileceği sektörlere örnek verilebilir. Sektörde yazılım mühendisliği alanında bir bilgi birikimine sahip çalışan sayısının az olması nedeniyle rahatlıkla iş bulunabilmektedir. Genellikle yazılım mühendislerinin iş alanları programcılık, test, iş analistliği, veri tabanı uzmanlığı ve proje yöneticiliğidir. Yazılım mühendisliği hangi ülkelerde gelişmiştir? Fransa, İsviçre, Kanada ve Avustralya yazılım mühendisi olarak çalışan ilk 4 ülke olarak kabul edilmektedir. Bu nedenle yurt dışında yazılım mühendisliği okumak, yurt dışı bir experience ile ilgilenen öğrenciler için mükemmel bir seçimdir. Biliyor muydunuz? Yazılım mühendisliği geleceğin meslekleri arasındadır. Yakın zamanda gelişen yapay zeka çalışmaları dolayısıyla bu tür meslekler öğrencilerin öncelikli tercih sırasındadır. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.